Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin Ahu. Hazırsan bugün sana bazı sorularımız var.
Hoş bulduk. Bekliyorum. Hadi başlayalım.
Süper. Monet mi, Van Gogh mu?
Van Gogh. Çünkü bence daha eğlenceli. Bir hayal dünyası var.
Rönesans mı, Barok mu?
Rönesans.
Klasik Hollywood mu, Avrupa sineması mı?
Klasik Hollywood diyebilirim. Daha eğlenceli, daha tatlı geliyor bana.
Scent of a Woman mı, Scarface mi?
Scarface.
Tarantino mu, Nolan mı?
İkisi de yani çok farklı stiller ama birini seçmem gerekiyorsa Tarantino.
Retro mu, vintage mı?
Bu da bana sorulmaz artık <laughs> bence. Vintage tabii ki.
Audrey Hepburn mu, Grace Kelly mi?
Audrey Hepburn.
Planlı bir gün mü, spontan bir gün mü?
Planlı, plansız olmuyor ki çocuk olunca.
Minimal dekorasyon mu, canlı modern dekorasyon mu?
Canlı, canlı, modern.
Evde kalmak mı, dışarı çıkmak mı?
İkisi de diyeyim.
Peki, macera perest mi, kültürel gezi mi?
Kültürel.
Butik otel mi, resort mu?
Resort çok kalabalık. Butik otel diyeceğim buna.
Deniz kenarı mı, dağ manzarası mı?
Deniz, deniz, kesinlikle deniz.
Fransa mı, İtalya mı?
İtalya.
Makarna mı, pizza mı? Glutenli.
Mantı diyebilir miyim?
Olur, harika olur.
Tamam.
Popüler bir mekan mı, henüz keşfedilmemiş bir mekan mı?
Henüz keşfedilmemiş bir mekan.
Sorularımız bu kadardı. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.